Merhabalar efendim. İmam ı Buhari Hazretleri ömrünün son yıllarında Nişabur'a döndüğünde ilimdeki üstünlüğünü bilenler etrafında toplandı. İlim meclisine devam edenler çok idi ve itibarı da çok yüksekti. Bazı kimselerin bu hadise kıskanmasına, hasedine sebep oldu. Hoş olmayan tutum içine girmelerine sebep oldu. Bundan dolayı Nişabur'dan ayrıldı ve Buhara'ya geldi. Buhara'ya varınca vali İmam ı Buhari Hazretlerine haber gönderdi. Eserlerini alıp yanıma gel, onları bizzat kendisinden dinleyeceğim dedi. Ayrıca kendi çocukları için vali hususi hadis-i şerif dersi vermesini istedi. İmam ı Buhari Hazretleri valiye şöyle cevap verdi. Ben ilmi emirin kapısına götürüp zelil etmem. Eğer ilmi istiyorsan mescitte yahut evimdeki ilim meclisinde hazır bulunursun. Bu sözümü kabul etmezsen beni kürsüde ders vermekten men et ki ben Allahu Teala'nın katında mazur olayım. Halbuki ben Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam her kime bir ilimden sorulur, o da onu gizlerse kıyamet günü ateşten bir gem vurulur. Hadis-i şerifi gereğince ilmi gizleyemem buyurdu. Çocuklar için hususi ders vermesini istemesine karşı da şöyle cevap verdi. Ben bir kısım kimseleri hadis-i şerif dersinden men edemem. Onları men ederek birkaç kişiye ders vermem uygun olmaz. Bunun üzerine vali imamın Buhara'dan çıkması emrini verdi. İmam ı Buhari valiye Allahu Teala'ya havale etti ve Buhara'dan çıktı. Aradan bir ay geçmeden bu vali görevden alındı ve bir merkebe bindirildi. Bindirilip İmam ı Buhari Hazretleri bir merkebe bindirilip şehri dolaştırılması ve kötü işler yapanın sonu işte budur diye bağırılması emri geldi. Valinin sözlerine uyarak İmam ı Buhari'ye çeşitli eza ve cefalarda bulunan kimseler her birine insanların ders ve ibret almaları için çeşitli belalar isabet etti efendim. Allah'a emanet olunuz.